Mevlüt Şen amcanın evindeyiz. Mevlüt Şen amca bize Allah'ın doksan dokuz ismini nasıl ezberlediğini anlatacak ve onları sayacak.
Şimdi bir gün oturdum evde televizyon seyrediyorum. Dini konuları pek seyrederim. Ben de çok severim. Ee, spikerin bir tanesi, ismini vermeyeceğim televizyonun.
Evet.
Ee, sıradan bir adama soruyor. Diyor ki Allah'ın doksan dokuz isminden bana birkaç tane say. Hiçbir tanesi de diyemedi ki on tane beş tane sayan olmadı. Ben de kendi kendime üzüldüm.
Evet Mevlüt amca.
Dedim ki ya ben olsun hiç olmazsa Cenab-ı Allah'ın doksan dokuz ismini ezberleyeyim dedim. Ve netekim internetten çıkarttım. Başladım. Allah, Er-Rahman, Er-Rahim, El-Malik, El-Kuddüs, Es-Selam, El-Mümin, El-Müheymin, El-Aziz, El-Cabbar, El-Mütekebbir, El-Alık, El-Bari, El-Musavvir, El-Gaffar, El-Kahhar, El-Vehhab, El-Rezzak, El-Fettah, El-Alim, El-Kabid, El-Basit, El-Bais, El-Şehid, El-Hak, El-Vekil, El-Kavi, El-Metin, El-Veli, El-Hamid, El-Muhsi, El-Mubdi, El-Muhyi, El-Mu'it, El-Hay, El-Kayyum, El-Vacid, El-Macid, El-Vahid, El-Samet, El-Kadir, El-Muhtadir, El-Muhtedin, El-Muhir, El-Evvel, El-Ahir, El-Zahir, El-Hadif, El-Raif, El-Muiz, El-Muzil, El-Semih, El-Basir, El-Hakem, El-Adil, El-Latif, El-Habir, El-Alim, El-Azim, El-Gafur, El-Şekür, El-Ali, El-Hafız, El-Hasip, El-Celil, El-Kerim, El-Rakib, El-Mucib, El-Vasi, El-Hekim, El-Vettut, El-Mescid, El-Batın, El-Vali, El-Mütali, El-Bar, El-Mütekkin, El-Cami, El-Mani, El-Badi, El-Baki, El-Varis, El-Hadi, El-Gani, El-Mugani, El-Afif, Malikül Mülük, Zülcelali vel İkram, Eddar, En-Nafi, En-Nur, Er-Raşid, El-Sabur, Er-Raif, El-Muksud, Eşekür, Et-Devap.
Evet Mevlüt amca.
Allah Celle ve Celali'dir. Şimdi peygamberlerin isimleri sayacağım.
Maşallah.
Adem, İdris, Nuh, Hud, Salih, İbrahim, Lut, İsmail, İshak, Yakup, Yusuf, Eyüp, Şuayb, Musa, Harun, İlyas, Davud, Süleyman, Zekeriya, İsa, Yahya, Zülkifi, Hazreti Muhammed. Allahümme salli ala seyyidine ve nebine Muhammed. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. yetmiş yaşından sonra dilimin döndüğü bu kadar saydım yani. Bu kadar da ezberledim. Hepinize teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Çok sağ olasın Mevlüt amca. Diline, yüreğine sağlık.
Sağ olun.
Şu an sokak röportajlarında da görüyoruz. İnsanlar şehadet getirmeyi bilmiyor yani.
Zorlanıyor.
Çok zorlanıyor.
Zorlanıyor.
Yani bu nesil nereye gidiyor? İnşallah bu güzel bir örnek olur.
Yani ha örnek olur.
Örnek olur inşallah.
Ha söyledi öyle öyle öyle. Evet.
Çok teşekkür ederiz. İyi günler.